Hepinize merhabalar. <laughs> Bari çözelim. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Dying Light'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ha, üç zombi öldürüp e, şey yapmıştık, bir tane yeri almıştık herhalde. Sanırım orayı yapmamışsaydı beni. Şimdi orayı bir yapmaya gidelim. Hı. Aa! Bu arada arkadaşlar e, Unturned güncellemesi gelmiş. Hatta bakalım şu zombi, şu zombi mi? Gördüğünüz gibi şurada bir zombi var. Hemen ona bir bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi Unturned e, şeyi geldi. Güncelleme. Şey, Unturned'le iş yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Neyse e, çok güzelmiş bence. Bu Unturned'le gerçekten uyuşmuş yani. Hoşuma gitti bu benim. E, yorulduk pardon. Yoruldum sakin. Ha, şurada pardon. <laughs> Evet. E, şöyle kurduk. Güzel.
Jade here. Is anyone outside right now?
Şu anda olan var mı?
Urgent help needed.
Acil yardım. Ya işte daha demin yaptığımız, önceki bölüm yaptığımız şeyde zombiler
Um, I'm outside, working for Spike.
You're Crane, right?
öldürdüğümüz. Ne yapıyorsunuz gençler?
Our runners tried to secure one of our safe houses for Breckenridge.
Ee, şuradan gidelim. Burası şimdi hiç uğraşamayacağım. Ama öldürdüğüm zombi herhalde buraya koyuyor.
He's in a courtyard by Vefa and Lamar, surrounded by zombies. We gotta help him.
Ne yapayım? Orada burada arayacak bir şeyler vardır.
All right, I'm on it.
Ama bu hırlayan birisi geliyor. Boş. Tamam. Hiçbirini öldürmeme gerek yok. Ve canı niye bu kadar az onu ben de bilmiyorum. Nereye gidiyorduk? Şuraya gidiyorduk. Canı niye bu kadar az onu bilmiyorum. Oh acıdı. Onu bilmiyorum neden o kadar az. Yavaşlayalım burada. Aa, gördüğünüz gibi Unturned'deki zombi. Çok iyi ya. Abi bayağı sevindim ben öyle bir güncelleme olduğunu. Hemen şöyle çıkalım buradan. Helal.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Evet.
Watch yourself, Crane.
Ölmeyen zombiler burada ya. Bu kardeş hop. Sen buraya bak buraya. Yoruldum. Sakin ol. Sakin ol. Hop. Zıbam. Gel. Lan direkt öldü mü? Ha, ölmemiş. Hemen arayalım. Gördüğünüz gibi ölmedi, ölmedi. Sinir oldum. Zombi abi. Tamam. Açalım.
Oh man, I think it's too late for this guy.
Shit. All right. Finish it. Just don't let him suffer.
Ne bari? Ne yapıyorsun? Hop kardeşim eyvallah. Aga be.
Okay, it's done. Fuck.
Kardeşimiz ölmüş.
You had no choice. He wasn't human anymore.
Burada bir şeyler bulduk, savaş malzemesi. Ne var?
Now hurry. You still need to turn on the lights.
Şema iki yüz otuz versiyon.
That's the only way to make this place safe at night.
Ve ee, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ee, küçük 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 bir işim var. Hemen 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 geliyorum. Bir dakika. Özür dilerim. <laughs> Küçük alarm kurmayı unutmuşum. Ee, benim alarm kurmam lazım. Ee, yirmi dakika diyelim. yirmi dakika. Bir bakarım kaç dakika olduğuna. Neyse, ee, şimdi buraya geldik. Şimdi burada ne yapacağız abi? Üstüne mi çıkacağız? Sanırım üstüne çıkacağız diye biliyorum ben. Üstüne mi çıkıyoruz abi? Yok hayır ya, altın diyor. Şunu, aa, aynen bunu şey yapacağız. Güzel, açtık burayı. Öldürülen ecel.
Ah, shit.
Oldu. Şimdi burada zombi öldürmek öldüreceğiz sanırım. Evet. Şimdiki görevimiz, aa bak burada ne var abi? İçeride bir şey varmış.
How's it coming?
Ha, içeride gaz borusu falan var. Geri e, parçalara tam
Got the lights on?
Uh, almost. Just give me a second.
gaz borusu. Boru. Şimdilik boruyu kullanalım, bitsin sonra şey yaparız. Şuradan gidelim. Gideyim ben. Hı. Tamam, güvenli bölgeden çıktık. Şuradan gidelim. Tamam. E, şurayı bir açalım, ne dersin? Yani <laughs> bence açalım. Güzel oldu. Evet. Elektronik parçalar var. Sigara bulduk. Tamam. E, yukarı çıkmamız lazım. Hmm. Burada bir ev bulduk. Ama bizim yukarı çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağım abi ben yukarı? Şöyle şuradan yavaş yavaş çıkmaya başlayalım. Hadi buyur. Olmadı bu abi. Tamam. Şuradan harcanmamış bir puanım var. Şunu açalım. Ee, bu ne? Kilitleri açmak için ileri ateşi gerekir. Tuşuna bas. Seri çevir. Ya abi. Anlamadım. Anlasam yaparım da anlamadım. Tamam. Tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Bir tık daha yukarı. Şuradan çıksak. Güzel. En yukarıdayız. Tepedeyiz. Güzel.
Evet.
Crane here.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type.
Doktor tanıştım.
I've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus.
Araştırma yapması için virüse karşı bir tedavi bulmaya çalışıyor.
His name is Zere.
Adı Zero.
Hello? Do you copy?
Alo, duyuyor musunuz?
Affirmative.
Evet.
Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Adam bütün için anlaşıldı mı? <clears throat>
Your stolen file still takes top priority though, right?
Evet, bunu da son.
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results.
Hmm. Sonuçları elde etmemiz imkansız ama bir şeyler bulunacak olur.
But if he does, we want to see it.
Vermek istiyorsun. Anladım. Evet, ne yapacağız?
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones.
Alalım.
Spike will mark them on your map later.
Tamam, beceri puanımız alındı.
And Crane, thank you. Back to you, Spike.
Şurada koşu görev var sanırım.
Right now, you need to get back to our main task and Marvinek's trap.
Ayaklarsa. Aa, internet zombisi.
There's another car close by.
<laughs> Çok iyi olmuş ya bu.
Got it.
Olay diyecektik. Şimdi şuraya çıkacağız. Güvenli bölgeden çıkmamız lazım gençler.
Infected are all over the street.
So what does that say? Keep off the street.
Durun bakalım.
Try to stay on the rooftops where they can't reach you.
They're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you? Just throw some into the crowd. Dead bastards are easily distracted.
Hop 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 hop. Lan hoş. Abi şimdi. Ama siz bunu hak ettiniz. Yeter lan, salın oğlum. Tamam, çok güzel şu, tamam tamam tamam, sakin. Anternet kafalı of. O kafa benim. Tamam. Ya abi. Kaç. Güzel abi. Hadi buyur. Bu olmadı işte. İşte bu hiç olmadı abi. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı hem de.
Bunun olması lazım. Olması lazım bunun. Aa, korktum, ne yapıyorsun? Tamam tamam tamam. Sakin sakin. Şunları almamız lazım bunları. Lan hoş. Ben de zombi sayılırım. Ya hayır ya, yine tuttu beni. Nasıl savaşacağım oğlum ben bunlarla? Çok yoruluyorum abi. Çok yoruluyorum. Çok yoruluyorum. Çok yoruluyorum. Hop. Bunu yapmam lazım. Ee, nasıl yapacağım abi ben burayı? Yapmam lazım ben bu türlü bunu. Daha fazla araba tuzağı kur. Öldürülen ecel sıfır. Topluluk. Abi nasıl yapabilirim ben burayı ya? Hop. Salın lan beni. Bunların hepsine nasıl savaşacağım oğlum ben? Hop hop. Ne vuruyorsun? Şunu buradan kuvvet nasıl yükseltebiliyoruz abi? Güzel. Of, beyin parçalı time. Bak bütün gücümle sallıyorum. Hayırdır lan? Çok yoruldum. Vurma lan. Çok gitmeyeceğim buraya. Çıkıyor az kalsın ha.
Üçlü aldım. Efsane lan. Abi ne yapacağım ben? Ee, F. Abi ne yapabilirim ben böyle? Nasıl bunları alacağım ben? Bunları nasıl alabilirim ben? Ben direkt seviye üç oldum ya. Ya abi. Arkadaşlar ben bunları hemen halledip geleyim. Evet arkadaşlar hemen hallettim. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, hemen şöyle. Ee, bir dakika hemen bakmam lazım. Yayında izleyin izleyin. Özür dilerim özür dilerim. Tamam. Kesmişim. Devam edelim. Arkadaşlar yayın biraz uzun. Ya burada geçti sırf. Bu çok kötü oldu ama. Yapacağımız bir şey yok gibi. Yani oyundan korkmuyorsun aslında. Stres atıyorsun daha çok ama. Bir de parkur yapa yapa ilerliyorsun ya. O işte çok güzel oluyor. Ee, ilerleyelim. Yukarı çıkmam lazım. Tamam. Yukarı yukarı. Bu akşam gibi bir şey oluyor. Ben korkmaya başladım abi. Akşamları çok korkunç oluyor diyorlar bu oyun. Ee, buraya nasıl gideceğiz abi biz şimdi? Akıllıyım ya valla bak.
Quite a contraption you got here.
Three times brighter than an ordinary streetlight.
Buradan şunları yukarı çekelim.
You'll see sunburn.
Son dokuz dakikamız kalmış. Oğlum ne yapıyorsun? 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 <laughs> Kaba Aa, adamı çok güzel almadım. Neyse. Maymuncuğu nereden buldun onu ben de bilmiyorum. Abi yeter artık ama ya. Yeter artık. Bunlar tuzak mı? Gece görevi için ışık tuzaklarını hazırla. Abi. Benim ama şeyim bitti.
Tamam, bunları da ayarladık. Gece oluyor abi, çok tehlikeli anlar yaşayabiliriz bir an. Çok tehlikeli anlar yaşayabiliriz abi. Pil bulduk. Kutu var. Kutunun içinde aç belki bir şey var. Allah Allah. Metal parçalar. Ben bunu bir tamir edebiliyor muyum? Güzel ettik. Aşağı inmek çok kötü bir şey, ben de biliyorum. Bu yüzden şuradan tırmana tırmana gitmem lazım. Evet, şimdi yukarı çıkmam gerekiyor. Hmm. Yukarı nasıl çıkabilirim ben abi? Hmm, çıktım, tamam. Hmm, nasıl abi? Nasıl ayarlayabilirim ben? Hop. Ha, tamam. Güzel hallettik burayı. Tamam, güzel.
Okay, lights are all set.
Get ready for the next one then. Better hurry.
Abi adamlar çılgın ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen küçük bir ayarlama yapmam lazım. Tamamdır. Hı, buradan üste çıkmamız lazım. Tamam, hemen çıkalım. Oyun geceleri çok korkunç oluyor diyorlar. Bu yüzden birazcık korkuyorum, tırsıyorum tabii ki de. Hani büyükler bile korkuyorsa yani. Hemen burayı da açalım. Güzel abicim. Ne yapacağız?
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down.
Ee, elektrik gitti.
What the hell's going on?
Ne oluyor lan?
Not again. All right, listen. There's a power substation near you. Go check it out.
Hadi buyur. Çok güzel. Elektrik gitti abi.
Hey, this blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here. Plus the safe zones and some of my traps are down too. We need to get the power up and running ASAP.
Çok güzel abi. Çok güzel ya. Bir dakika lan internet. Şimdi bir işim var. Şuraya çıkmam lazım. Bir de abi çok kötü oldu ya. Ya hayır. Ne yapacağız şimdi? Ee, bilmiyorum. <laughs> Babamın sesleri gelebilir, kusura bakmayın. Ee, hemen şöyle. Abi cidden şu an tırsıyorum. Ayaklarım titriyor gece olacak diye. Şu görev bitsin. Şu, burayı bir yapalım. Ee, hemen şöyle gidelim. Abi ne yapacağız biz böyle onu ben bilmiyorum ama. Burası çöp yanı sayılır herhalde. Tamam geldik. Ee, sonra buraya girmemiz lazım. Hemen girelim. Ha, girmiyormuşuz. <laughs> Ee, hemen nereye gidiyoruz abi şu an? Ne yapacağız abi? Onu bir çözemedim. Ha, elektrik. O gaz borusu bulduk. Çok güzel oldu. Bir burada ölmüş, sigara çıktı. Adam. Sigara bağımlı. Ha, burada. Tamam güzel.
Fuck, what is this?
Bu ne? Bu ne? Bu, bu, bu değil ama. Bu ne bu? Sen kime şekil yapıyorsun? Abi doj doj ne doj ne doj.
Aa, hayır hayır hayır, bu çok kötü, bu çok kötü. Bu çok kötü. Ne yapacağız abi burada? Hayır. Abi burada ne yapacağız, ne yapacağız onu bilmiyorum. Ne yapacağımızı söyle. Eşya kendisini imal et. Ne yapacağız abi biz burada? Onu anlamadım ben. Abi burada ne yapacağız? Elektrik dağıtım panosunu bul ve ışık sorunu çöz. Döveceğiz sanırım. Senin gibi şeyin var ya, senin var ya ana avrat. Bak çocuk seni var ya ana avrat seni gebertirim ha. Canım bir mi? Çok güzel. Şunu buz yenelim o zaman, burada da kalalım. Senin var ya. Ya çok kötü oldu bu ama. Hayır ha, öleceğiz burada biz abi. Bir kere ölüm yaşayacağız. Tamam. Öldü. Tamam. yüz elli bir dolar. Bir. Abi e, şimdi şu elektriği açalım. Burada kalalım o zaman. Hadi. Hadi lan. Açtık. Tamam, bu elektriği e, canım az kaldı. Evet. Buradan panoyu arıyoruz abi.
Şimdi şu arayalım. Bunu arayalım diyeceğim. Abi. Arkamızdan bir şey gelecek var ya.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
You leave the electrical engineering to me, okay?
Güzel boru bulduk.
Just get your ass to a safe zone.
Almaya geçmiş olsun.
You're gonna have to spend the night there.
İyice araştırırım sonra. Şuraya bir çıkalım. Tam. O zaman tam burada kalalım. Burada videonun sonuna gelelim. Kısa oldu, ben de biliyorum. Ben de biliyorum ama burada kalalım. Ee, burada cidden kalalım yani. Video çok uzun sürecek çünkü. Bildiğiniz gibi yarısını orada zombileri öldürmekle geçirdik. Çok kötü bir şeydi. Keşke orada durdurup onu şey yapsaydım ama ee, neyse artık yapacak bir şey yok. YouTube'un kesme özelliği de var aslında. Neyse. Ondan önce güvenli bir eve. Abi ya karanlık oldu. Hava karardı abi. Ee, şuraya da gidelim. Videomuzun artık cidden artık sonuna gelelim. Güvenli bir yer abi. İşte bu çok kötü. İşte bu çok kötü. Canımız da çok az. Tamam abi. Şuraya şunun üstüne çıkarak. Sonra buraya. Buradan da senin şuraya bir gidelim. Bay bay. Tamam abi, sonra nereye gideriz? Neyse araştırsaydık, araştıramadık. Şuradan çıkalım. Evimize yaklaştık gibi geldi bana. Güvenli bir bölgedeyiz. Şu an abi.
Tamam.
Oh shit.
Hayır ya. Hiç şimdi boss fight'ın zaman değil. Daha şimdi boss fight yapın.
Fuck is that? Hey Doc, this is Kyle Crane.
Crane, what can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters.
Ee,
It, it hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Hmm. Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you?
Tamam. O zaman o güzel. Burada videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok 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 iyi bakın. O zaman hoşça kalın. Tamam, hoşça kalın aynen. Burada kalın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.